Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Şimdi aile içinde eşlerin birbirlerine olan yakınlıkları azaldıysa, iki taraftan biri istemiyorsa bunu tekrar geri kazandırmak için yapılan bir işlemdir bu. Bu işlemi yaparken burada adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismi ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde eşinizin size yaklaştığının farkına varacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsünün bozulması için olan işlemi anlatıyorum. Nohut büyüsü nedir? Size yapılmış olan bu tarz nohut büyülerini ya da baklagil büyülerini bozabilen bir işlemdir bu. Çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.